2025 PCX Deluxe motosikletimize orijinal soketli Amerikan Park uygulamasını gerçekleştirdik. Yine orijinal soketli far anahtarı uygulamasını gerçekleştirdik. Farımızı açalım. Sol tarafa konumlandırdığımız buton sayesinde farlarımızı açıp kapatabiliyoruz. Kapatalım. Sağ sinyal verelim. Sağ sinyalimiz. Sol sinyalimize geçelim. Kapatalım. Müşterimizin temin ettiği elcik ısıtma montajında yine orijinal soketli bir şekilde montajını yaptık. Sol tarafta kontrol butonu bulunuyor. Yukarı yaptığımız zaman açılıyor. Aşağı yaptığımız zaman kapanıyor. Ayrıyetten 1, 2, 3, 4 kademesi de bulunuyor. Yine orijinal soketli uçak kanadı stop çakar. Müşterimizin getirdiği reflektörün montajını da gerçekleştirdik. Frene basılı tutalım. Bırakalım. Tekrar basılı tutalım. Bırakalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. 2025 PCX Deluxe. Motosikletimiz henüz 902 kilometrede. 2025 PCX Deluxe.